Niye yaptın? Cömert desinler diye yaptın. Sana dünyada cömert dendi. Bu dünyada sana bir sevap yok. Evliyanın yanına gittiğinde ne olur? Evliya onun kafasındaki sorularla ilgilenmez. Evliya onunla tartışmaz. Evliya onunla cedelleşmez. Evliya o ateisti insan olduğu için sever. Biz ne yapıyoruz dediler ya. Nasipsizler. Bir nasipliler var, bir nasipsizler var. Niye öyle? Ya kendine sor soruyu. Sen niye bana soruyorsun soruyu? Kendine bir soru sorsana. Bir soru da kendine sor. Niye benim namazda nasibim yok? Niye benim oruçta nasibim yok? Niye benim zikirde nasibim yok? Niye benim hayırda hasanatta? Bir insanın, yani deseler ki bu dünyadaki şanslı insanları yazın. Birinci sıraya tarikat dersi olan insanları yazmak lazım. Ehli sünnet vel cemaat, bir mürşide olanlar hepsinden önde işi götürürler. Neden? Çünkü Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Ya Resulallah, hangi adamın cihadı daha üstündür? Hangi adamın cihadı daha üstündür? Allah'ı zikredenlerin buyurmuş. Ya Resulallah demişler, hangi adamın infakı daha fazladır? Allah'ı zikredenlerinki buyurmuş. Hangi adamın zekatı fazladır? Allah'ı zikredenlerin buyurmuş. Siz demiş, dağlar kadar altın ve gümüş infak etmekten, dağlar kadar, hadis-i şerifte, dağlar kadar altın ve gümüş infak etmekten, düşmanla karşılaştığınız zaman düşmanın sizin boynunuzu vurmasından, yani şehit olmanızdan ya da sizin düşman öldürmenizden daha hayırlı bir ameli size haber vereyim mi? Dağlar kadar altın gümüş veriyorsun. Ya Allah yolunda çarpışıyorsun. Onlardan daha nedir daha üstün? Ver ya Resulallah. Allah'ı zikretmektir buyurdu. Neden? Şu sebepten. Kıyamet günü bir adam getirilir. Alim, bilgili, çok kafa çalışır. Ne yaptın der Allahu Teala. Ya Rabbi der, ben okudum, alim oldum. Evet. Ama benim için yapmadın sen. Okudun, alim oldun, doğru. Bana alim desinler diye yaptın ve sana alim dediler. Bu dünyada sana bir sevap yok. Çünkü ahirette aldın. Ahirette herkes, dünyada sana herkes alim dedi. Atın bunu cehenneme.
Allah için okuyacak, alim olacak. Bir şehit getirilir. Her tarafı kan içerisinde. Senin durumun nedir söyle. Ya Rabbi işte görüyorsun ben şehit oldum. Niye şehit oldun? Sen benim rızam için şehit olmadın ki. Sana kahraman desinler diye. Ve sana dünyada da herkes kahraman dedi. Atın bunu cehenneme. Allah için yapmamış. Bir zengin getirilir. Çok infak etmiş. Sen ne yaptın? Ben böyle yaptım. Çok mal harcadım, para harcadım. Sana niye yaptın? Cömert desinler diye yaptın. Sana dünyada cömert dendi. Bu dünyada sana bir sevap yok. İşte zikir, mürşid-i kamil, evliyalar, Allah dostları sana bu yolu gösterirler. İhlasla Allah'a ibadet etmenin yollarını gösterirler. Aşk ile Allah'a ibadet etmenin yollarını gösterirler. Sana bak kalbine derler. La ilahe illallah. Kalbinden söylerler. Senin kalbin öyle bir vurulur mu böyle çakılır oraya, oraya yerleşir. Devamlı söylersin. Halbuki bir kelimedir. Sen bunu 100 kere duymuştun. Belki de 1000 kere duymuştun. Niye kapmamıştın? Niye öğrenmemiştin? Çünkü duyduklarında da iş yoktu, sende de iş yoktu. Söyleyende de iş yoktu. Ama Mürşid-i Kamil'in yanına geldiği zaman sana diyor oğlum, evladım buyur efendim. Bak diyor ben şimdi söyleyeceğim sen de söyle. Diyor la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. O da başlıyor söylemeye. Çocuk nasıl konuşmasını annesinden babasından öğreniyorsa, annesi Türkse Türkçe öğreniyor. Kürtse Kürtçe öğreniyor. Ana dil diyorlar. Arapça Arapça öğreniyor. Annesinden öğreniyor. Annesinden babasından öğreniyor. Peki zikrullah kimden öğrenecek? Zikrullah da öğrenmesi lazım. Zikrullah'ı da evliyadan öğreniyor. Adamın biri Hasan-ı Basri radıyallahu anh'a gitmiş. Demiş benim bu kalbim çok katı. Aynı benim kalbim gibi çok katı demiş. Ben ne yapacağım? Bana bir yol göster. Bu kalbini aç demiş. Kalbini aç. Allah'ı zikredenlerin yanına git. Onlarla beraber otur, kalk. Onlarla beraber zikir yap. Senin kalbinin katılığı gider demiş. Hakikaten de öyle. Bakarsın ateist, ateist ya. Ateist bir evliyanın yanına gittiğinde ne olur?
Evliya onun kafasındaki sorularla ilgilenmez. Evliya onunla tartışmaz. Evliya onunla cedelleşmez. Evliya o ateisti insan olduğu için sever. Allah bunu yaratmış der. Kalbine bir nazar eder. Allah, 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 ateş düşer adam kalbine. Deseler ki ya sen biraz önce ateistin, ne oldu sana? Ben de bilmiyorum. Beni bir hal kapladı. O kaplayan hal Allah dostlarının maneviyatıdır, tasarruflarıdır. Dök bir kutu çiviyi, getir bir tane mıknatısı. O cansız, cılız çiviler manyetik alana girince böyle pıt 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 böyle şey yaparlar. Hatta kendileri bile manyetik özellik göstermediği halde o mıknatısın yanında kaldıkları için onlar da birbirlerini çekerler. Elektrik vermiş gibi hepsi böyle tır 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 titrerler. Taş kalpliler, kara kalpliler, içi dışı nifak dolu olanlar Evliya Allah'ın yanına gittiği zaman güneş gibi doğar. Allah dostları, Allah'ın rahmetiyle, Allah'ın bereketiyle, Allah'ın feyziyle onların kalplerine böyle bir nazar etti mi derler la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Aleyhissalatü vesselam Sefa Tepesi'ne çıktı. Sefa Tepesi'nde Kur'an-ı Kerim okudu. Düşün yani. Abdülsamet Kur'an-ı Kerim okuyor, Abdülbas, insanın ciğerleri yanıyor. Ya da Kur'an'ın kendisinde indiği bizzat okusa nasıl olur acaba? Hazreti Muhammed okusa nasıl olur acaba? Aleyhissalatü vesselam. Mekke müşrikleri böyle toplanmışlar. Resulullah dinliyorlar. Herkes dinliyor. Efendimiz buyurmuş. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Öyle bir tesir altında kaldılar ki ayetin sonunda secde ayeti var. Allah'a secde et. Hazreti Peygamber secde ayetine gelince hemen secdeye kapandı. O müşrikler o ayetin öyle bir tesirinde kaldılar. Onlar da secdeye kapandılar. Hatta yaşlı olup secdeye gidemeyenler de yerden bir avuç toprak aldılar, alnlarına koydular. Sonra tesirler gelip biz ne yapıyoruz dediler ya. Nasipsizler. Bir nasipliler var, bir nasipsizler var. Niye öyle? Ya kendine sor, soruyor. Sen niye bana soruyorsun, soruyor. Kendine bir soru sorsana. Bir soru da kendine sor. Niye benim namazda nasibim yok? Niye benim oruçta nasibim yok? Niye benim zikirde nasibim yok? Niye benim hayırda, hasanatta? Sen biliyorsun cevabını.
Allah dilediğine hidayet eder. Dilediğini sapıtır, dilediğini cennete koyar, dilediğini cehenneme koyar. Niye bu böyle? İbadet edene sor. Allah sana hidayet etmiş. Evet der. Allah bana hidayet etti. Allah bana Müslüman yaptı. Allah bana yardım etti. Allah bana zikir nasip etti. Şükür ya Rabbi. Kafire sor. Sen niye sapıksın? Sen niye bu dalalettesin? Demez Allah beni sapıttırdı. Ben kendi kendime sapıttım ya. Bu saçmadır. Bu din saçma bir dindir. Ben Allah'a inanmıyorum. İnanmıyorsun, onun için sapıtmışsın işte. Seni Allah sapıttırdı. Sen istedin, Allah da sapıttırdı. Bak otobüsün üzerinde yazıyor. Eminönü'ne gidiyor. Sen nereye gidiyorsun? Küçükçekmece'ye. Bu Eminönü'ne gidiyor. Oh, pardon yanlış binmişim der, inersin. Sen hangi yolun yolcusuysan o arabaya biner gidersin. İster böyle gidersin, ister böyle gidersin, ister böyle gidersin. Zalike fazlullah yuti bihi men yeşâ. Bu Allah'ın lütfudur. Allah dilediğine hidayet eder. Allah hidayet eder. Yudilli bihi men yeşâ ve yehdi bihi men yeşâ. Allah dilediğini Müslüman yapar, dilediğini kafir yapar. Ama o Müslüman yaptığını fazlından yapar. O kafir de kafir olmayı istediği için onu yapar. O onu istiyor. Yani kafir bir adam mı? Ölsün, ahirete gitsin. Allah desin ki ona, bak Allah desin ki, bu cennete gidin, bura cennettir. Girmiyorum der. Öyle bir inat. <laughs> Ya cennettir bu, gir işte. Ama mümine dese ki, Allah dese ki mümine bu cehenneme gir. Tamam ya Rabbi. Tamam ya Rabbi. Madem sen benim Rabbimsin, sana inandım. Şimdi kıyamet gününde Allahu Teala bir başka tecelliyle tecelli edecek. Müminler tanıyamayacaklar. Senden Allah'a sığınırız diyecekler. Öyle imanları sağlam. Allahu Teala diyecek ben sizin Rabbinizim. Bak hiçbir zaman imanı olan hiçbir zaman fakirlikte, zorlukta, sıkıntıda, darda, hastalıkta isyan etmez. Geçen gün ağrılarım vardı, sızılarım vardı. Diyorum elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Sonra da dedim ya ne güzel olmuş bu hastalık. <laughs> Bu hastalık durma diyorum elhamdülillah dedirtiyor. Hiç şikayet yok. Hiç şikayet. Kafire bir sinek konsun üzerine. Sineğe de küfür eder. Allah'a da küfür eder. Kendine de küfür eder. Cahildir.
Hem bir arıza gelsin kendisine, başlar yukarıdan aşağı hepsine gider. Cahilsin işte sen. Senin kalbin kara, kalbin. Sen kötü bir insansın. İşte biri geldi bana sordu, benden adam olur mu? Dedim senden adam olmaz. Gerçekten de olmadı. Bir de bana küsüyor. Bana diyor hoca dedi senden adam olmaz. Oğlum adam olur. Kur'an'a uyarsın, kitaba uyarsın, sünnete uyarsın. Sen gel bir abdest al, bir namaz kıl, bakalım Allah sana hidayet etmiş mi etmemiş mi? Nasıl deneyeceğiz şimdi? He? Allah beni sapıttı. İyi yaptı sapıttı. Sen çünkü o yolu tercih ettin. Tercihin öyle. ÖSYM zorla kimseyi bir yere yerleştiriyor mu? Sana diyor ki 18 tane tercih yap. Bak 18 tane tercih. Puanına göre seni oraya koyuyor. Allahu Teala 2 tane tercih hakkı vermiş. Ben sana diyor 2 yol gösterdim. Bir benim yolum, bir şeytanın yolu. 2 tercih. Buraya da gidebilirsin, buraya da gidebilirsin. Sınavında ölene kadar. <laughs> Böyle bir sınav süresi yok ha. Var mı sınav süresi? Hangi süre? Ya bir sene sınav süresi. Ölene kadar da sınav süresi vermiş. Yani her anda yani o rahmetinden vermiş. Bizi bir gün yaşatıp, bir gün sınav yapıp, bir günde cehenneme de koyabilirdi. Bir gün ömrün var. Dünyaya geldin, gözünü açtın, pıt pıt. İnandın mı inanmadın mı çıkardı piyasaya. Ve uzun süre veriyor ki da akıllansınlar da, idrak etsinler de. Yanlış yapsa düzeltsin. Hata yapsa düzeltsin. Tövbe yapsın. İman etsin. Kafirse Müslüman olsun. O kadar, o kadar azmış ki hiçbir delil kabul etmiyor. Ne kitap, ne peygamber, ne Allah. Bu cehennem odun. Ona bir şey demeyeceksin yani. Ama inşallah Allah onu bir evliyaya rast getirir de ezelde imanı nasip etmişse evliya Allah onu böyle bir kucaklar. Adam der benim 100 tane sorum var. Yani varsa boş ver soruları. Sorun moru yok. Gel bir bakalım buraya. Adam demiş, baba demiş, benim bir oğlum var demiş, ateist. Baba irşada çıkmış. Çocuk da böyle kapıyı açmış, içeri gelmiş. Baba bunun kalbini böyle bir tutmuş. Baba demiş, la ilahe illallah. O ensesine ki nasıl vuruyor ya böyle kafa gidiyor geliyor. La ilahe illallah. Diyor, bana ne oldu? İşte sen şimdi Müslüman oldun. Elhamdülillah. Hacı bir dua yap bakalım.